Yerlerinize koşar adım marş marş.
Dün Kuzey Irak'ta gerçekleştirilmekte olan Pençe Harekatı'nda şehit düşen piyade teğmen hemşerimiz Ömer Bağra, doğduğu köy Şirvan'a bağlı Nallıkaya köyünde düzenlenen törenle defnedildi. Şehidin naaşı bugün sabah saatlerinde üçüncü Komando Tugay Komutanlığı'nda düzenlenen ve binlerce vatandaşın katıldığı resmi törenin ardından köye götürüldü. Şehit Teğmen Bağra köy mezarlığında okunan duaların ardından defnedildi. Buradaki törende Tarım ve Orman Bakanı Yardımcısı Veysel Tiryaki şehidin babasına Türk bayrağını armağan ederek başsağlığı diledi.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Törene Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, Vali Yardımcısı Fatih Kurt, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Uğur Ertekin, diğer askeri erkan, Emniyet Müdürü Hakan Yıldırımoğlu, ilçe kaymakamları, belediye başkanları ve vatandaşlar katıldı. Siirt Belediyesi'nin vatandaşlara yemek dağıtırken Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü de sekiz kişilik bir ekiple acılı aileye psikolojik destek verdi.
آتية لا ريب فيها وأن الله.